Başlatalım tekrar. Evet dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi Türk Hava Yolları'nı analiz edeceğiz. Analize geçmeden önce şu şekilde yasal uyarımızı yapalım. Yasal uyarımızla beraber analize geçelim hemen. Dostlar şu an hisse sorusu almıyorum. Bilginiz olsun. Şimdi Türk Hava Yolları'nın güncel sürecini şöyle sizlere aktarmak istiyorum. Bakalım. Şu an açalım 2 dakika. Nerede bu? Tamam. Türk Hava Yolları'na bir uzun vade bakacağız, bir kısa vade bakacağız. Orayı bir ayarlayalım. Şöyle Türk Hava Yolları'na geldik. Bakalım. Bunu kısa vade grafiğini göstermek için açıyorum. Geldik şöyle hemen. Kısa vade analizimiz şu şekildeydi. Başlangıç noktasına gelelim. Kısa vade analizimiz sırasıyla yukarı yönlü 309 hedefine kadardı. Bu 309 hedefine gelene kadar neler yapmışız? Şöyle kısaca bir görün istiyorum. Bakın buradan başladık. 270 küsürlerden yukarı yönlü geldik. Düşüş grafiğini sizlerle paylaştım. Akabinde burası düşüş grafiği, düşüş grafiği, düşüş grafiğinden sonra bakın düşüş hedefi geliyor. Yükseliş grafiğini paylaştım. Ve yükseliş grafiğinden sonra süreç devam ediyor. Gelelim şimdiki güncel haline. Bunu göstermemdeki sebep Türk Hava Yolları'nın sadece kısa vade değil, uzun ve büyük ölçekte de trade ediyorum. Ve sizlerin de bu denli grafiğe bakmanızı Türk Hava Yolları'nı diğer hisselerle karıştırmadan Yani onun farklarını bilerek süreci yönetmenizi istiyorum. Çünkü siz kısa vade trade etmek istiyorsanız güzel hisse olarak tanımlanabilecek, hani trade'e uygun rentable hisse sayısı borsamızda çok çok az. Bu tarz hisse senetlerinin en büyük özelliği birçok ölçekte kısa vade bakan kısa vade trade'ini yapabiliyor, uzun vade bakan uzun vade trade'ini yapabiliyor ve sürekli kazanma imkanı veriyor. Burada da büyük ölçek hani hedefimiz neydi? 309'du. Buradan itibaren. Düşüş formasyonu, yükseliş. Şu an için tekrar bir yükseliş formasyonu var. Yukarı yönlü 309 hedefi halen güncelliğini koruduğu için bir değişiklik yapmayacağım. 309'a kadar süreç devam edilebilir. Kısa vade trade'lerinizi yapabilirsiniz. Ben biraz daha uzun hani perspektiften bakmak istiyorum. Şöyle açalım burayı. Niye bu kadar yanlış yazdım? Okey. Uzun vade büyük ölçekte baktığımızda biraz daha anlamlı bir hale gelecek grafik. Burada ara düşüşleri, yükselişleri görüyorsunuz. Kapatayım şöyle. Daha büyük grafiğe gelelim. Türk Hava Yolları'nın şu anki bulunduğu bölge çok uzun zaman önce geldiği hani zirveler, uzun zaman derken hani 1-1,5 yıldan bahsediyorum, onu da söyleyeyim. Şöyle 1-1,5 yıl önce geldiği zirve fiyatın hemen altında. Peki bu fiyat hani son fiyat mı? Bunun üstü yok mu? Açık konuşmak gerekirse şu an önemli bir bölgedeyiz. Neden diye soracak olursanız yükselişi başlatacak ivmeyi biz aldık buradan. Bu ivmeyle beraber şöyle göstereyim size. Bu ivmeyle beraber biz yukarı yönlü hamle hareketimize başlayacağız. Neresidir hani hedef bölgesi? Şu an için 8 dolar 28 fiyatı var. 8.20 sent 8 dolar 28 sent fiyatı var. Birinci hedef 10 dolar. İkinci hedef 12.13 dolar. Bu da gayet güzel bir potansiyel. Nihai hedef bölgesi değil. Tekrar söyleyeyim. İşte hani orta veya uzun vade olarak tanımlanabilecek bir Hedef fiyat nedir soru, hani şeklinde bir sorunuz varsa cevap bu. Kısa vade trade ederek 12 dolarlara kadar takip edebilirsiniz. Ben şahsen bu şekilde yapıyorum. Sürekli trade ettiğim ve trade etmekten de keyif aldığım hisselerden biri de Türk Hava Yolları'dır. Türk Hava Yolları ile alakalı soru sormak isteyen varsa sorularını sorabilir. Soru ve görüşlerini yorumlarda belirtebilir. Murat Bey, Mehmet Bey, diğer dostlar, hisse sorusu almıyorum şu an. Bilginiz olsun. Zaten hani yayının başlığında da gübre fabrikaları, Türk Hava Yolları, Şişe ve Pegasus analiz edilecek diye söyledim. Birinin sorusunu alırsam diğerlerinin de sorusunu almak zorunda kalacağım. Çünkü kimsenin kalbi kırılsın istemiyorum. Herkese eşit olalım. Türk Hava Yolları ile alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Onun kaydını da burada bitirelim. Diğer kaydımıza geçelim.